Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz K P S S sınavı iptal edildi. Şimdi e, birçok arkadaşımız merak ediyor önümüzdeki sınav nasıl olacak? E, bence çok da haklılar. Şimdi arkadaşlar bir an önce hani moralimizi, motivasyonumuzu topluyoruz. Çünkü e, bu sıradan bir olay değil. Yani bir sonraki sınavın konsepti gerçekten hepimiz için e, sürpriz olacak. Korku ve endişe yapmaya gerek yok. Çünkü bu sınavla ilgili eleştirilerimiz vardı. Umarım o eleştirilerimiz olumlu sonuçlanır. Hani beklentilerimiz vardı ama gerçekleşmemişti. Birçok arkadaşımız sınavın kapsamını eleştirmişti zaten. E, tarih öğretmeni arkadaşlarımız olsun, Türkçe öğretmeni arkadaşlarımız olsun sınavın kapsamı eleştirilmişti zaten. Dolayısıyla hani inşallah bu olumlu e, sonuçlanır diye düşünüyorum. Bir sonraki kapsamda arkadaşlar matematik soruları nasıl olur, nasıl gider, hani daha mı zor olur gibi belki aklınıza şeyler gelebilir ama bizimle çalışan arkadaşlar zaten bizi biliyor. Biz sınavın iki tık üstündeydik arkadaşlar. Ee, yani e, herhangi bir konuda endişe etmenize gerek yok. Ha, bundan sonraki çalışacak arkadaşlar da bizi son anda tanıdığı için birçok çalışmamızı yetiştiremeyen arkadaşlar vardı. Onlar da özellikle çalışmalarımıza dikkat etsinler. Ben Instagram hikayemde tek tek link paylaşacağım arkadaşlar. Hangi e, serilere çalışmanız gerektiğini tek tek göstereceğim. E, Instagram hikayelerime özellikle bakın arkadaşlar. E, yani orada e, tekrar paylaşacağım. Endişe yapmayın. E, bence bu bizim için olumlu olacak, güzel olacak. Yani e, sonucu iyi olacak. Hani şu an sonuç bu arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Hani belki bazı arkadaşlarımız farklı bir şey bekliyordu ama hani şu an artık önümüze bakmamız gerekiyor. Şuydu buydu. Çünkü deme şansımız yok. Artık sınav iptal. Önümüze bakacağız.